Bugün milyonlarca insanın elinden düşmeyen sigara aslında çok şaşırtıcı bir hikayeden geliyor. Düşünsene, binlerce yıl önce Maya ve Aztekler tütünü yapraklara sarıp içiyordu. Evet, sigaraya benzeyen ilk şey antika çağlarda doğdu. Ama asıl kırılma anı bin sekiz yüz seksende dünyayı alt üst eden bir makineyle geldi. James Bonsack adlı genç bir mucit saniyede yüz yirmi sigara üreten bir canavar icat etti ve o anda insanlık tarihinde bir sayfa açıldı. Sigaralar ilk kez seri üretime geçti. Şimdi sıkı dur. O dönem sigara zararlı bile sayılmıyordu. Gazetelerde reklamları vardı, doktorlar bile rahatlatır diye öneriyordu. Kimse bunun ileride dünyanın en büyük sağlık sorunlarından birine dönüşeceğini bilmiyordu. Yani sigaranın hikayesi merakla başlıyor, teknolojiyle büyüyor ve bugün hala milyonları etkileyen karanlık bir mirasa dönüşüyor.